Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bugünkü videomuzda Kars'ın yine güzel bir mekanını sizlere göstereceğim. Fethiye Camii'deyiz. Şöyle çevresinde güzel bir tura çıkacağız. Hava güzel. Şöyle insanlar oturuyor. Çocuklar bisiklet sürüyor. İnsanlar oturmaya gelmiş. Burayı çok severim. Anıları var. Şöyle. Şurada girişi. Çocuklar oynuyor, bisiklet sürüyor. Şöyle size çevreyi göstereyim. Burada böyle güzel ara yollar var. Bisiklet sürebileceğiniz, yürüyüş yapabileceğiniz. Genelde aileler hep buraya gelirler. Hava almaya, çocuklarını dolaştırmaya, kendileri de dolaşırlar. Çok güzel bir yer.
Ara ara ben de buraya sık sık geliyorum. Güzel oluyor böyle burada oturmak. Hem doğayla iç içesiniz hem kalabalık. İnsan yüzü de görmüş oluyoruz. Tanıdıklarla karşılaşıyoruz falan. Böyle yanında da tarihi bir bina daha var. Çarşı taraflarına açılıyor bu ilerisi. Şöyle gösterelim. Banklar var böyle oturabileceğiniz. Evet. Yine güzel bir alana gelmiş bulunmaktayız. Bazı büstler, heykeller var burada. Mustafa Kemal Atatürk minnetle anıyoruz. Osman Bey, Babür Şah, Timur, Batuhan, Kubbettin Muhammed Harzemşah, Tuğrul Bey. Böyle sıralı bir şekilde hepsi dizilmiş arkadaşlar. Alptekin, Saltuk Buğrahan, Bilge Kağan, Bulan Han, Bayan Han, Bumin Kağan, Akun İmparatorluğu diyor. Balamir, Panu, Teoman. Evet, böyle bir dizi büst gördük arkadaşlar. Devam ediyoruz gezimizi.
Çok güzel bir hava var. Güneş tepeden vuruyor. Kars'ta hep böyle tarihi binalar vardır. Kahverengi, gri, siyah renkte çok görüyoruz. Mimarisi çok güzel olan bir şehir. İklimi sert geçiyor. Bazen 6-7 ay kış mevsimi yaşadığımız oluyor maalesef. Gerçekten ilkbahar ve sonbaharı çok olmayan bir şehir. Yani 27 yaşındayım ve şu an için böyle olduğunu <laughs> söyleyebilirim. Soğuk bir yer ama yaz ayları, özellikle bu aylar çok güzel geçiyor arkadaşlar. Bunaltıcı bir sıcak bulamazsınız. Ankara ve İstanbul gibi boğucu değil. Nem oranı çok fazla değil. Hep böyle tatlı bir rüzgar eser. Şu anda da esiyor gördüğünüz gibi. Evet, birazcık oturacağım. Bu benim gölgem. <laughs> Evet. Hava gayet güzel. Akşam 5-6 suları gibi bu videoyu çekiyorum. Birazdan eve doğru yola çıkacağım. Evet, çok rağbet gören yerlerden biri. Yaklaşık yanlış değilsem 5-6 yıl mı oluyor, daha mı eski? Yani çok çok eski bir yer değil ama burası. Yani çevresi falan yenilerde dizayn edildi diyebiliriz. Gelirseniz mutlaka buraları da gezmenizi tavsiye ederim. Burada oturmak falan, bisiklet sürmek çok eğlenceli. Kuzenlerimle geliyoruz. Onlar bisiklet sürüyor. Biz de oturuyoruz, yürüyüş yapıyoruz çevresinde. İşte çok fazla sayıda insan, aile burayı tercih ediyor. Top oynamak için. Ondan sonra bisiklet, scooter sürmek için. Güzel yani, tavsiye ederim mutlaka buralara yolunuz düşerse ailecek gelip eğlenebileceğiniz güzel yerlerden birisi. Fethiye Camii. Evet. Eve doğru yolculuğumuz başlıyor.
Şu Kars yazısını da size gösterelim. Bu atlı Atatürk heykelimiz çok meşhurdur. At heykeli diyoruz hep kısaca. Genelde birilerini falan beklerken ederken, adres tarifi yaparken bu heykel bizim referansımız oluyor arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. At heykelinin oradan sağa dön, sola dön gibi <laughs> adres direktifleri çok veririz burada. Evet, şu açıdan da bakalım Fethiye Camii ve çevresindeki yollara. Evet, Kars yazısı.
Ben senden TL almadım dedim. Benden TL almadım.
Ara ara gezdiğim yerleri de özellikle Kars içindeki tarihi güzel mekanları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu tarz videolar mı daha iyi yoksa sağlık temalı çektiğim diş hekimliği ile ilgili videolarımı tercih edersiniz? Ya da sanatsal, şarkı, şiir vesaire onlardan mı devam edelim? Yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. İçeriklerime biraz o yönde ağırlık vermeye çalışırım. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.